Merhabalar, bu videoda sizlerle 2025 yılında çocuklar için en iyi İngilizce podcastleri paylaşacağım. Bu podcastler dinleme becerisini geliştiren, kelime dağarcığını artıran ve çocukların İngilizceye karşı özgüven kazanmasını sağlayan içeriklerden oluşuyor. Üstelik listeyi hazırlarken özellikle şunlara dikkat ettim. Çocukların yaş seviyesine uygun olması, net ve anlaşılır telaffuz, eğlenceli ama öğretici içerik, evde, arabada ya da ekran süresi olmadan dinlenebilir olması. Şimdi gelin 2025'te çocuklar için öne çıkan İngilizce podcastlerine birlikte bakalım. Birincisi Storytime Podcast for Kids. Bu tarz podcastler özellikle 4-7 yaş grubu için idealdir. Kısa hikayelerle çocukların hem hayal gücü gelişir hem de İngilizceyi doğal bir bağlam içinde duymalarını sağlar. Hikayeler genellikle yavaş ve net konuşuluyor, basit cümle yapıları kullanılıyor, tekrarlı ifadeler içeriyor. Bu da çocukların fark etmeden İngilizceyi kalıplarla öğrenmesini sağlıyor. İkincisi Bedtime Stories in English. Uyku öncesi rutinine İngilizce eklemek isteyen aileler için harika bir seçenek. Bu podcastlerde ses tonu sakin, tempo yavaş ve kelime seçimi oldukça basittir. Özellikle Good Night, Once Upon a Time, Sweet Dreams gibi kalıplar, günlük hayatta sık kullanılan ifadeler dinleyerek rahatlama ve alışma süreci katar. İngilizce bir ders gibi değil, doğal bir ses olarak algılatır. Üçüncüsü Animal Nature Podcast for Kids. Hayvanlar ve doğa temalı podcastler çocukların en çok sevdiği türlerden birisi. Bu podcastler sayesinde çocuklar hem hayvan isimlerini hem de basit betimleme cümlelerini öğrenir. Örneğin Lions are strong, Penguins live in cold places gibi. Özellikle 6-9 yaş için çok uygundur. Dördüncüsü Songs and Rhythm Podcast. Şarkılarla İngilizce öğrenmek çocuklar için en etkili yöntemlerden birisidir. Bu podcastlerde tekerleme tarzı şarkılar, günlük rutinleri anlatan melodiler, alfabe, sayılar ve basit fiiller bulunur. Ritim sayesinde çocuklar kelimeleri daha kolay hatırlar ve telaffuzları doğal şekilde gelişir. Beşincisi Curiosity Question Podcast. Why is the sky blue? Why do we sleep gibi. Bu tarz podcastler çocukların merak duygusunu kullanarak İngilizce öğretiyor. Sorular basit, cevaplar kısa ve anlaşılırdır. Özellikle 8-11 yaş grubu için çok faydalıdır. Dinleme süresi uzar, anlam çıkarma becerisi gelişir, İngilizce düşünmeye başlarlar. Bir diğer podcast önerim Daily Life and School Topics podcast. Okul, arkadaşlık, duygular ve günlük rutinleri anlatan podcastler çocukların kendi hayatlarıyla bağ kurmasını sağlar. Bu içerikler sayesinde çocuklar yine I feel happy, I go to school every day and I like playing with my friends gibi cümleleri doğal bir şekilde öğrenir ve kullanmaya başlar. Sonuç olarak 2025 yılında İngilizce çocuk podcastleri artık sadece dinleme değil, dil gelişimi için güçlü bir araç haline geldi. Ebeveynler için tavsiyem her gün kısa süreli dinletmek, zorlamadan oyun gibi sunmak, aynı podcast'i birkaç kez dinletmek. Öğretmenler için ise ders öncesi 5 dakikalık dinleme, dinledikten sonra basit soru cevap, sonrasında anahtar kelimeleri tekrar etme aktiviteleri. Eğer siz de çocuğunuzun İngilizceyi severek öğrenmesini istiyorsanız bu podcastleri muhakkak rutininize eklemelisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.